İlköğretim matematik öğretmenliği mezunuyum. Ee, okuduktan sonra ticaretle e, iştigal oldum. Arıcılığa başlamamız e, daha önceki ticaret hayatımdan sonra e, sadece bir e, hobi amaçlı olarak e, arıcılığa başlamak istedik. Yalnız e, arıcılık bizi öyle içine aldı ki e, bütün işimiz arıcılık oldu. E, başlangıçta e, sadece bal üretimi yapıyorduk. Arı sütü üretimiyle de boş zamanlarımızı değerlendirmek istedik ki ilgi çok daha fazla olduğunu gözlemledik arı sütüne. Ve böylelikle e, arı sütü üzerine yoğunlaştık. Alanımız arıcılıkta arı sütü üzerine yoğunlaştık. Bal üretimimiz de var ancak arı sütü üzerine daha yoğun çalışıyoruz. Arı sütü sağlık açısından temel fonksiyonu bağışıklık güçlendirici, e, metabolizmayı güçlendirici, hücre yenileyici özelliğe sahip güçlü bir e, besleyici ürün. Birçok hastalığın tedavisinde kullanılabiliyor. E, kanser hastaları kullanabiliyor. E, çocuk e, özlemi çekenler e, kullanabiliyor arı sütünü. E, önemli bir ürün, önemli bir sağlık ürünü. Arılar e, arı sütünü e, yavrularını ve kraliçe arıyı beslemek için üretiyorlar. E, yavrular kısa bir süreliğine arı sütüyle besleniyor. Kraliçe arı ise ömrü boyunca arı sütüyle besleniyor. Ve bu sayede arı, e, normal işçi arılar altı hafta yaşarken kraliçe arılar altı yedi yıl yaşama sahip oluyorlar. Arı sütü e, düşük gramajlarda üretilebilen bir ürün. E, diğer e, bildiğimiz arı ürünleri gibi, polen gibi, bal gibi yüksek gramajlarda üretilemiyor. Bir kovan e, ortalama on ile on beş gramlık bir süt üretimi gerçekleştirebiliyor her üç günlük periyotta. E, bu yüzden e, üretim aşaması çok zor. Çünkü bir takip isteyen hem e, toplama hasat işlemi esnasında hem de üretim esnasında kovanların kraliçesi olması gerekiyor. Yavru dediğimiz takibin yapılması gerekiyor. Larva takibinin yapılması gerekiyor. Ee, kendilerine kraliçe yapmamaları sağlanıyor. Bu yüzden dışarıda meşakkatli bir iş var. İçeride de aynı şekilde meşakkatli bir iş var. Ee, bu sebepten arı sütü e, az üretilebilen kıymetli bir ürün. Ee, e, gramını yedi liradan satıyoruz. Ee, on gramlık, yirmi gramlık ambalajlarımız var. Yaptırıyoruz. Petek takmıyoruz. Kendisi örüyor.
Güzel. İsmail'e diyorum ki yok değil mi İsmail?
Evet, bir de babamınki çift kamera.
Redmi kullanıyorum ben ama bu kadar kaliteli çekmiyor genelde.
Kalitesi.
Olabilir. Çok da anladığım şey. Eğitim Fakültesi.